Evet, e, değerli takipçilerimiz, şu anda görmüş olduğunuz gibi e, bir oğlumuz çıktı. Şu anda bir tane dala, hepsi kümelendiler. E, güzel bir oğul. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu birazdan kovana alacağız. E, sonrasında da bizi takip eden, e, grubumuza abone olan, yakın çevrede olan arkadaşlardan bir tanesini hediye edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arılar şahane. Hiçbir problem yok. Mis gibi bir arı kolonisi. Sevgiyle kalın. Evet değerli takipçilerim, şu anda e, bir tane ufak sayılacak bir tane oğlumuz var. Kovanımızı hazırladık. Oğlumuz karşıda çalıda. Şimdi göreceksiniz, onları alacağız ve kovanımızı yerleştireceğiz. İlk önce e, kovanımızı hazırlıyoruz. E, ben kovanımızın içine yaklaşık bir tane kabarmış, üç tane de çiğ mum koydum. Şimdi e, arımıza şu şekilde yaklaşıyoruz. İlk önce bunu bir rahatlatmamız lazım. E, şuradan bunu bu şekilde arıyı çok fazla dağıtmadan evet, arımızı çok fazla dağıtıp parçalamadan şu şekilde alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oğlumuz bu şekilde.
Şimdi bunu alıyoruz ve kovanımızın içine yavaşça indiriyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok bir şeyimiz kalmadı. Ee, şimdi size buradan da göstereyim. Şöyle bakacak olursanız kovanın içine. Evet, bu şekilde oğlumuzu aldık. Şu anda kovanlarımıza sarmaya başladı. Arılar bunu saracaktır. Artık ne kadar e, kaç çıta arımız var hep beraber bakacağız.